Vallahi bu devleti de milleti de seviyoruz be kardeşim ya. Şu memur çocuğu olmanın verdiği keyif dünyada hiçbir yerde yok ya. Türkiye'de memur çocuğu olmak, keşke annem de memur olsaydı da annem babam memur olsaydı. Türkiye'de memur çocuğu olmak kadar keyifli deneyimlenebilecek başka hiçbir şey yok ya. Ulan bu devlet bana babam memur diye gidiyor, <laughs> yeşil pasaport veriyor. Git diyor, baban da devlet memuru, sen dünyanın her yerini gezebilirsin diyor. Sonra gidiyorum özel hastaneye muayene oluyorum. Benim eşekliğim, devlet hastanelerine çok güvenmediğimden ama çok iyi bir hekim bulduğumu düşünüyorum. Dahiliye için en azından. Gidiyorum muayene oluyorum, kan veriyorum. E, vitaminim eksikmiş, D vitamini, B vitamini, şu bu, ferritin, bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey. Onlar eksikmiş. İlaç yazıyor, vitamin. İğneyi diyor kır diyor, ekmeğe dök diyor. Diyorum ki hocam beyaz ekmek, beyaz ekmek yemeni hiç tavsiye etmem, sindirilmiyor diyor. Her neyse onunla geçelim. Çok büyük hoca Yavuz Hoca. Allah razı olsun. Doktor hastanın ayağına gidermiş. Hakikaten öyle. İyi olacak hasta doktorun ayağına gider. Her neyse. İyi olacağız. Ama şu. Herkes memur olmak ister. Memur çocukları da asla memur olmak istemez. Yanında şu var. Ama memur olmayan da memur olmak ister haklı olarak. Çünkü kendi yaşayamadığını, kendi çocuklarına daha iyi bir gelecek sunmak için insanlar memur oluyor. Yoksa yani ben de memur olurum seve seve. Zaten ben memur olmak istiyorum, devlet memuru. Devlette çalışmak istiyorum ben. Ben geri kafalıyım. Ben dijitalleşmeye öfkeliyim. D vitamini eksik. Niye güneşe çıkmıyorum? Portakal yemiyorum da ondan. Başka bir şeyden değil. Mandalina yemiyorum. Vallahi. Bakalım bir sonuç bekliyoruz. O da temiz gelirse Türkiye'nin başına bela olacağım. Yani bela olacağım derken iyi anlamda. Türkiye şayet vallahi o değerde iyi çıkarsa haftaya bu kardeşiniz vallahi bu ülke için ne gerekiyorsa yapmaya hazır ve nazırım o saatten sonra. üç ayda bir dahiliyeye giderim. İlaç kullanırım, hekim buldum, yapışırım, muayene ücreti neyse veririm. Şu an Türkiye'de kendi sağlığımsa konu parasını veririm. Hayatta bir tane siz varsınız. Her şeyin başı sağlık. Başka da hiçbir şey değil. Matematik yapmak, bilim yapmak, okumak, çalışmak, para kazanmak. Bunların hepsinin başına sağlık geliyor çünkü sağlığınız yoksa bunları yapmak çok zor. Allah tüm psikiyatrik hastalığa sahip olanlara, ailesinde psikiyatrik hastalık olup bunlarla büyüyenlere şifa versin. Vallahi ben bunun için çalışmak istiyorum. Bir de bu ülkenin sıfır sekiz yaş aralığındaki çocuklarına, bu ülkenin kaybolan potansiyellerine erişmek istiyorum. Çünkü Bu ülkedeki en büyük israf dahi çocuk israfıdır. Bu memleketin çocuklarının, bu memlekette yaşayan herkes memur değildir. Hükümet bunu mahvetmiştir. Açık ve net konuşuyorum. Bu ülkede insanlar memur olmadan çok rahat bir şekilde kasaplık yaparak, fırıncılık yaparak hayatını idame ettirebilmelidir. Ama gelin görün ki bu hükümet bunu elimizden almıştır. Herkes memur değildir. Bir kasabın çocuğu da dahi olabilir. Bir fırıncının çocuğu da veyahut da bir çöp toplayan kişinin de bir çocuğu dahi olabilir. Bir kağıt toplamak utanılacak bir şey asla değildir. Benim ömrüm babamın kağıtlarını toplayarak geçti. Babamın maaşını topladım. Gittim kitap aldım okudum. Ben okuduysam bir babam sayesinde, bir Türkiye Devleti sayesindedir. İki de babam sayesindedir. Çünkü ben gidip Palme'nin Ahmet Arıkan Hoca'nın soyut matematik kitabını alırken bir saniye düşünmedim acaba aç kalır mıyım bunu alırsam diye. Memur çocuğu olmak çok keyifli ama herkes de memur çocuğu değil. Tüm memur çocukları eşittir ama bazıları daha eşittir. Vallahi sevgili halkım, eyvallah başlıyoruz. Abart abart. Sana söz yine baharlar gelecek. Belki hangi baharlar ama sonbahar da çok güzeldir. Hatta bence ilkbahardan daha güzeldir sonbahar. Aslında bu videoya yakışırmış. Farazi ve Kayra kar koymak outro'ya da. Bilmiyorum. Sanırım Farazi ve Kayra'dan yine müthiş bir şarkı koyacağım. Atom'un Farazi Kayra bölüm, Kayra bölümü muhteşem. İzlediğim en iyi içerik Türkiye'de şu an Atom. Atom'a da rakip olmaya geliyoruz. Arhan Atay'a selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Ege Fitness is out. Peace out. Ege abi çok sevgiler bolca sana. Hadi kapat artık ya.